BÜYÜK PLAN kanalından herkese merhabalar. Türkiye'den Türk mallarına karşı gayri resmi boykot uygulayan Suudi Arabistan'a karşı iki önemli hamle birden geldi. Suudi Arabistan Ticaret Bakanı Macid bin Abdullah Al-Kasabi'ye Türk ihraç ürünleri ve firmalarına yönelik olumsuz muameleden duyulan rahatsızlıkları içeren, menfi uygulamalara son verilmesi vurgulanan 3 mektup gönderildi. Suudi Arabistan'ın ticareti kısıtlayıcı uygulamaları, Dünya Ticaret Örgütü gündemine taşındı. Gümrüklerde bekletilen sevkiyatlara ilişkin Suudi Arabistan Dış Ticaret İdaresi'nden ürünlerin çekilme süreçlerinin hızlandırılması istendi. Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan, Suudi Arabistan'ın Ekim 2020'den bu yana Türk ürünlerine karşı uyguladığı sistemli caydırma politikasının sonuçları ve buna karşı atılan adımları değerlendirdi. Suudi Arabistan'ın 15 Kasım 2020'den bu yana kırmızı, beyaz et ve ürünleri, yumurta, bal, süt ve anne sütü alternatifi mamaların Türkiye'den ithalatını askıya aldığını belirten Bakan Pekcan, diğer yandan çeşitli ürün gruplarında farklı miktarlarda Türk ihraç ürünü gümrüklerde bekletiliyor. Bu ülkedeki müşavir, ataşelerimiz gerekli çalışmaları yapıyor, yüklerin serbest bırakılması büyük ölçüde sağlanıyor. Bununla birlikte bazı ürünlerde mahrece iade kararları verildiği görülüyor. Bu bağlamda Suudi Arabistan tarafından ülkemiz ihracatına yönelik menfi uygulamaların devam ettiğini gözlemliyoruz, diye konuştu. Suudi makamlarla birçok defa temasa geçildiğini anımsatan Bakan Pekcan, Suudi Arabistan Ticaret Bakanı Macid bin Abdullah Al-Kasabi'ye 17 Temmuz ve 5 Ekim 2020 ve 22 Ocak 2021'de 3 mektup gönderilmiştir. Türk firmalarımıza olumsuz muameleden duyulan rahatsızlık dile getirildi. Suudi Bakan'dan gelen mektuplarda, ülkenin uluslararası taahhütlerine uygun bir şekilde tüm ticari ortaklar ile serbest ticaretin sağlanmasına yönelik strateji belirlendiği iddia edilmiş, ülkemize ayrımcı bir tutumun sergilenmediği ifade edilmiştir, dedi. Ticaret Bakanı Pekcan, sorunun çözümü için Dünya Ticaret Örgütü nezdinde gerekli girişimlerin yapıldığını vurgulayarak, Suudi Arabistan'ın ülkemize yönelik ticareti kısıtlayıcı uygulamaları, Dünya Ticaret Örgütü çerçevesinde takip edilmesi gereken prosedürler yerine getirilerek Ticareti Konseyi toplantısı gündemine taşındı. Ayrıca konu son olarak Mart 2021 tarihlerinde gerçekleştirilen Suudi Arabistan Ticaret Politikası Gözden Geçirme toplantısında gündeme getirildi. Haklarımızın Dünya Ticaret Örgütü çerçevesinde takibi sürecine devam edilecektir, ifadelerini kullandı. En yeni, en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.